otuz birinci Uluslararası Kırklareli Karagöz Kültür Sanat ve Kakava Festivali kapsamında Türk Mutfağı Haftası etkinlikleri düzenlendi. Sabahattin Ali Sokağı'nda Oyunla Büyümek, Gerçek Oyun Nedir ve Neden Önemlidir söyleşisi gerçekleştirildi. Festivalin son gününde Ebru Yaşar konseri vatandaşlar tarafından yoğun ilgi gördü.
Sütlü bir tatlı e, yemeği gerçekleşecek. Onun için de hazırlıklar başladı. İlk önce tencereye sütümüzü koyduk. Tatlımızın ismi nedir? Çok kolay bir isim var arkadaşlar. Çumuştore tatlısı. Bilen var mı aranızda?
Ee, hepimizin Instagram hesapları var değil mi? Herkes Instagram kullanıyor. Herkes bir sürü anne takip ediyor. Influencer anneler, oyunlar, etkinlikler. Ee, herkes bir link de alma peşinde. İşte şu linkten şu oyunu alalım, şu e, linkten şu etkinliğe ulaşalım gibi böyle bir kaygı içindeyiz. Çünkü çocuklarımızı hiçbir zaman boş bırakmak istemiyoruz. Çocuklarımız hep bir şeyler yapsınlar. Çocuklarımız hep bir şeylerle meşgul olsunlar. Şimdi biz de yaptırdığımız her şeyin, yaptığımız her şeyin onlar için oyun olduğunu düşünüyoruz değil mi? Şimdi burada çok büyük farklar var aslında. Şimdi gerçek oyun aslında çocukların kendi başlarına kurallarını kendilerinin yazdığı, çocukların yönlendirdiği, süre ve içerik olarak bir kısıtlamada olmadıkları ve aslında tamamen kendi yaratıcılıklarıyla kurdukları bir oyundur, gerçek oyun.
Seni kendime katmışken gitmek bana geliyor. Çaresi yok sanma sakın, onarılmaz mı? Her gece dua ettim, duyulmaz mı? Yanlışlar yapmadık, affedilmeyecek. Ne sen ne de ben. Çıkmasam hayatımdan bir köşede kalsam. İlk değil bu, gidenin kazandığı hileli bir oyun bu. Sen bana bakma, belki de en doğrusu bu. Ben sonbaharım, döktüm son yaprak bu. Ben ne yangınlar kaldı böyle gece bırak beni. Sen ateşten korkarken taş tutar kendini.